Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlere görev yaparak nasıl para kazanılır, telefondan nasıl para kazanılır ve internetten nasıl para kazanılır onu göstereceğim abi. Görev yapacağız, para kazanacağız. Yani görev başına 20 kuruş 30 kuruş da olsa para paradır kardeşim. İleriki videolarda arkadaşlar daha fazla meblağlar kazanmamız için bu videoya bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Videoyu da lütfen ama lütfen sonuna kadar izleyin. Çünkü her dakikasında bir detay saklı. Atlayarak izleyen kaybeder diyorum abi. Şimdi uygulamamızın adı Görev App. Buradan abi görevleri yapıyoruz. Dediğim gibi 20-30 kuruş, belki 10 kuruş, belki 50 kuruş kazanıyoruz. Ama en azından hızlı kazanıyoruz. Hemen kayıt ol tuşuna tıklıyorsunuz. Aşağıda uygulaması var. Hem de sitenin linki var abi. İster internet sitesinden ister de uygulamadan kazanabilirsiniz. Şimdi ben kayıt ol dedim ama giriş ekranı sizlere hemen göstereyim abi. Güvenli çıkış diyeyim mesela. Tamam dedik. Kayıt ol dedik mesela. Kullanıcı adını giriyorsunuz. E-mailinizi giriyorsunuz. Gerçek e-maili girerseniz daha iyi olur. Şifreniz de tabii ki önemli. Onu da doğru girin yani. Cinsiyeti erkek veya kadın neyseniz. Telefon numaranız kesinlikle önemli çünkü oraya kod geliyor. Oradan doğrulayıp öyle giriyorsunuz. 5-10 dakika içerisinde o kod da geliyor. Benimki gecikti, belki sizinki daha erken gelir. Referans kodu hemen şu aşağıda falan çıkabilir. Benim facecam'in direkt altında veyahut da açıklama kısmında bir link var, ona basarsınız. Açıklama kısmına direkt yazacağım. Buraya o kodu yazarsanız zaten 5-6 sayı falan diye hatırlıyorum. Ya da linke basarak direkt indirin zaten. Kayıt olduğunuzu varsayıyorum. Giriş yapıyorsunuz abi. Hemen bilgilerinizi giriyorsunuz. Ben aslında abi geçenki tanıttığım uygulamaya çok benziyor. O da 600 falan izlenmişti o video. Ama neden ben tekrar böyle bir video çekeyim dedim biliyor musunuz abi? Çünkü o uygulamada sıkıntı çıktı yani. Görevler falan hiç düşmüyordu. Günde bir tane, onlar da 10 kuruşluk falandı yani. Ben bu yüzden bu uygulamaya tekrar geçiş yaptım. Şimdi abi hemen bir görev yapalım mesela. Görev app mobil uygulaması dedi. Tıkladık abi. Linkten mobil uygulamamızı indirin. İndikten sonra 5 yıldız verip uygulamayla alakalı güzel bir yorum yapın. Kanıt aşağıdan yollayın demiş. Tıkla indir dedim abi hemen. Hemen bir yorum atalım. Yorum nasıl yapacağız? Play Store uygulamasını da açtım. Ama böyle bir hata verdim. Şimdilik bu yorumu herhalde yapamayacağız. Ama bu arkadaşlar yorum yapmış abi. Bizde mi sıkıntı var?
İstek listesine oturum açma falan istiyor abi. Bunlar bayağı sıkıntı yaratıyor. Görev app. Bunu bilgisayardan falan da yapabilirim bilmiyorum ama telefon uygulamasını indirip 10 kuruş kazanıyormuşuz. Tamam, şimdi başka görev yapalım. Şu anlık bu çalışmıyor. Gmail YouTube kanalı o değil. Web site üye ol diyor. Gmail hesap açma görevi, Instagram'ımızı takip et. Mesela bu basit. Bunu yapabiliriz. Instagram sayfamızı takip et. Görev kabul edilmeme nedenleri. Dur. Yukarıdaki Instagram sayfamız yazısına tıklayarak Instagram hesabımızı takip ediniz. Son paylaşılan posta en az 3 arkadaşınızı etiketleyiniz. Görev kabul edilmemeden fake hesabına aşağıdaki Instagram kullanıcı adınızı yazmamak. Takip etmenize dair ekran görüntüsü eklememek. Son paylaşılan posta 3 arkadaş etiketlememek. Tamamdır abi o zaman. Hemen Instagram sayfamız linkine tıklıyorum. Ve direkt Instagram'ın sitesine yönlendirdi. Uygulamada aç desem. Ha, bunları niye açmıyor ya? Neyse, Instagram'da onu buluruz. Onda sıkıntı değil. Bu arada Instagram RL55, onu da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Hemen RL55'e girelim. Ben buradan takip edeceğim. Onu takip ederseniz bana sorularınızı vesaire yazabilirsiniz. Görev app bu site olacak. Evet. Bunu abi takip ediyoruz. SS alıyoruz. Son gönderileri bakın bu. Buna ne yazıyorsunuz? Arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Bunları da SS'ini alalım. Tamamdır abi. Hemencik girelim bu sayfaya, görev app'a. Hemen Google'dan açacağım, internet sitesinden. Siz de öyle yaparsanız daha iyi olacaktır. Ya çünkü sıkıntı falan çıkabiliyor abi. Ondan dolayı dedim yani görev app ben yine burada bulurum. Buldum görev app'ı. Tekrar Instagram takip etme görevi yeter artık. Tamam, dosyaları seç. Heh. Sonunda abi seçebiliyoruz dosyaları. Dosyalar dedim. Hemen screenshotlar zaten en sonda. Son kullanılanlar. Burası niye boş? Ha. Tamam, bu ikisini seçelim. Bu ikisini seçtik abi. Görevi yaptığımıza dair RL55'i de yazdım. Kanıtı gönderdim abi. Bu kadar basit. Şimdi başarılı dedim. Uygulamada sıkıntı çıktı, o yüzden ben buradan yapmayı tercih ettim. Ama sizler başka yerden de, yani uygulamadan da yapabilirsiniz. Başka yer diyorum. Böyle görevler var ama bu biraz sıkıntı yaratıyor arkadaşlar bize uygulaması. İnternet sitesi daha mantıklı gibi geldi bana. 5 aktif üye getir 2 TL falan. Yani videoda yapılacak şeyler değil arkadaşlar. O yüzden ben bunları videodan sonra yapabilirim. Çünkü hesaplarım falan gözükecek şimdi. Gerek yok.
Şimdi mesela başka bir şey anlatayım sizlere. Biz de görev verebiliyoruz. Renk paketleri var. Bu neymiş? Rank paketleri. Bu ne? Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Görev fiyatları, rank açıklaması, süre seç. Rankları ben de bilmiyorum ya. Daha fazla mı reklam çıkıyor? Ne oluyor? Mesela şimdi ödeme talebi arkadaşlar. Bakiyeniz yetersiz diyor. 5 TL olması lazım. Ve bu da yine Papara ile çekiliyor. Papara hesabını da hemen açabilirsiniz internetten. Referans sistemi, yani Papara hesabından da banka kartınıza falan şey yapabilirsiniz. Aktarabilirsiniz. Referans sistemi zaten var. Bakiye yükle, bu da görev vermek için abi. Şeyden zaten yükleyebiliyorsunuz. Ömer Faruk Koyuncu diye biri Papara. Papara'dan yüklüyorsunuz. Ya bu arkadaş bana yorum atmıştı YouTube kanalımın altına bir videonun da. O yüzden dolayı ben de tanıtayım dedim. Hele şükür de yani videomuz çıktı yani, video yoktu. O kadar olur yani. Web site üye ol. Tıkladım abi. Üye ol dedim. Bir dakika. Ne istiyor? Kayıt olurken tamamen gerçek bilgileriniz. Kanıt olarak üye olduktan sonra web site profilinize hesap olarak gönderin. Tamam. Hemen kayıt olalım abi. Google Fund Forum. Kayıt ola bastım. Kabul ediyorum. Tamam, buradan hemen nasıl bakacağız abi? Görev neydi ki abi? Görevi unuttum. Kanıt olarak üye olduktan sonra web siteyi profilinize hesap olarak gönderin. Bir dakika. Profilimize SS alıp göndereceğiz. Ama profile nereden bakacağız abi? Güzel ayrıntılardır herhalde ya. Hesap seçenekleri. Vallahi kardeşim sen ne yaptın ya? Şöyle yapalım abi, kanıt olarak bunu sayar. Ben böyle yaptım. Ama şu anda bayağı videoda aksaklıklar vesaire oldu. Şimdi tamam, bunu dosyaları seç diyelim. Dosyalar. Son dosyalar. Kanıt gönder. Kanıtımızı gönderelim abi.
Başarılı dedik. Ve sonunda abi görevi de daha tamamladık. Arkadaşlar biraz zorladı açıkçası. Ama ben size zamanınız varsa, vaktiniz boşsa bu uygulamayı öneririm. Açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Benim referans kodum da zaten ekranda bir yerlerde çıkmıştı öncesinde. Direkt o linkten indirirseniz benim referans kodumla. Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Videonun sonunda çıkan videolara tıklarsanız beni mutlu edersiniz. Hoşçakalın, bay bay.